Bu videoda makale modelini oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Makale modelini oluşturmak için koleksiyonları kullanacağız. Burada koleksiyon oluşturduğumuz zaman bizim bir modele ihtiyacımız olacak. Uygulamamızdan veri tabanına erişmek için. Modeli oluşturarak başlayalım. Modeli oluşturmak için server klasörüne models klasörü ekliyorum ve içerisine de bu models klasörünün makale model adında bir dosya oluşturuyorum. Burada modelimi oluşturmam için şema bilgisine ihtiyacım var. Şema ile oluşturulacak olan modelin özelliklerini tanımlayabiliriz. O zaman şöyle const diyelim. Modeli kullanacağımız için model ve şema özelliklerini buraya import edelim. Require diyorum. Bunlar Mongoose paketleri içerisinde yer alıyor. Mongoose paketlerinden model ve şemayı çağırıyorum. Daha sonra makale şemasını oluşturabiliriz. Const diyelim, makale şema. Makale şemayı şema metodunu kullanarak oluşturacağım. Ve içerisine şemanın özelliklerini yazacağım. Bizim makalemizde başlık ve içerik özellikleri vardı, property'leri. Başlığı oluşturuyorum. Bunun bir string olmasını istiyorum. İçeriği oluşturuyorum. Bunun da string olmasını istiyorum. ID'yi burada oluşturmayacağım. Çünkü ID bilgisi veri tabanına ekleme işleminde otomatik olarak oluşuyor. Şema içerisinde buna ihtiyacım yok. Ama GraphQL tip olarak oluşturduğumuzda makaleyi ID'yi oluşturmak zorundayız. Şemayı oluşturduğumuza göre modelimizi export edebiliriz. Direkt export edelim. Model nokta export diyorum. Burada da new model diyeceğim. Model metoduyla modelimi oluşturacağım. Modelin ilk parametresinde bizim koleksiyon ismini oluşturacağımız değer yer alıyor. Yani ben burada makale yazarsam koleksiyonda makale şeklinde olacak. Sonuna bir S takısı alacak. İkinci parametrede de hangi şemaya göre oluşturacağımızı belirtiyoruz. Burada biz makale şemayı oluşturmuştuk. Bu şemaya göre modelimizi oluşturabiliriz. Tabi serverda düzenlemem gerek ama öncesinde Veri tabanına iki tane veri ekleyelim. Çağırma işlemini yapacağımız için veri tabanında eklenmiş olan verileri çağıralım. Add my own data diyerek database ve ilk koleksiyonumuzu oluşturabiliriz. Bizim database bilgimiz server içerisinde zaten yer alıyordu. BlogDB olarak oluşturmuştuk. Eğer bundan farklı bir database oluşturursak uygulamamız görmeyecek. Koleksiyonu da oluşturalım. Makales diyerek koleksiyon oluşturuyorum. Nasıl database name'de görmüyorsa tam aksi şekilde koleksiyonda da oluşturulan koleksiyon ismine göre koleksiyon eklenecektir. Şimdi makales koleksiyonumuz mevcut. Insert document diyerek ilk belgemizi ekleyelim. Belgemizin içerisinde ID bilgisi otomatik olarak oluşturulmuş durumda. Başlık bilgisini oluşturalım. Makale 1 diyorum. Ardından da içerik belgesi alanını oluşturuyorum. Buna da içerik 1 diyelim. Evet, belge oluştu. İkinci belgeyi oluşturacağım. Başlık makale 2 olsun bu da. Evet, şöyle içerik. Bu da içerik 2 olsun. İki tane belgemiz var. Şimdi bu belgelere erişelim. Belgelere erişme işleminde bizim tip ve resolver oluşturmamız gerekiyor. Tipimiz zaten vardı. Makaleler getir. Bunu kullanarak resolver'ı oluşturabilirim. Veri tabanı ile işlem gerçekleştireceğim için query alanında asenkron bir makaleler getir fonksiyonuna ihtiyacım var. Çünkü veri tabanına istek atacak. Veri tabanından gelen cevabı da bekleyecek. O yüzden fonksiyonum asenkron olmalı. Asenkron yani async makaleler getir diyorum. Ve fonksiyonumu oluşturuyorum. Burada makale modelini kullanacağız. O yüzden import edelim makale modelini. Import etmek için de const makale model diyorum. Eşittir require ./models/makale model dosyası. Makaleler getiri oluşturabilirim. Şimdi makaleler getir makale getirecek. Veri tabanındaki makaleleri getirecek. Const makaleler diyerek bir sabit oluşturalım ve veri tabanından getirilen bilgileri bu sabite aktaralım. Await diyorum. Makale modeli kullanıyorum ve find metoduyla bütün makaleleri çağırıyorum. Bunu da return diyerek döndürebiliriz.
Return makaleler dediğimde veri tabanına eklenmiş olan bütün makaleler gelecek. Playground'da testini yapalım. Makaleler getir query'sini oluşturmuştuk. ID, başlık ve içerik bilgilerini dönder diyorum. Çalıştırdığım zaman veri tabanına eklenmiş olan makale 1 içerik 1, makale 2 içerik 2 belgelerini yakaladığımızı görüyoruz.